Materyal verdi, güzel. İki materyal verdi üst üste. Mükemmel. Hadi maskarayı ver. İşte maskara verdi kanki. Çok güzel. Yüzlükte maskara verdi. üç materyale. Çok iyi yani. Sırt çantası verdi. Maskaranın sırt çantası verdi. Güzel. Bir maskara setini istiyordum ama olmadı arkadaşlar. İşte ne yapalım biz de. Şans. Sağlık olsun yani. Yapacak bir şey yok. Motor verdi. Motoru verdi. Çok iyi. Maskaranın... Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen maskara seti ve M dört yüz on altı çıkarmak için kutu açılımı yapacağız. Yanımda arkadaşlarım Mehmet, Enes ve Cihan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Kaç
Nasıl düşünüyorsunuz?
Bulduk.
Malzeme sandığını askeri sandıktan açayım mı? Onları bir eriteyim.
Ya Baltını aç kanka o ya.
Çıkar orada bir şeyini çıkart.
Şu şeyini aynen kötü şansı bir atalım bakalım.
Kötü şansını bir geçir.
Bakalım nasıl olacak. Beyler bu arada benim maskara M dört yedi seviye. Ben buradan M dört buz için uğraşacağım, beş seviye yapmak için. İnşallah bol materyalli bir video olur. Ve maskara setini de alırız inşallah. Ailemize katmış oluruz. Evet beyler, ilk maskara onlusunu gönderiyorum. Bakalım ne olacak. Maskara paraşütü çıktı. Bakalım ikinci onluda ne çıkacak. Bir divar hadi bakalım ya. Materyal verdi, güzel. İki materyal verdi üst üste. Mükemmel. Çok iyi oğlum. İki tane materyal verdi lan. Tek onlu da iki materyal attı. Maskara da verse güzel olur aslında. <laughs> Kanki yavaş açıyorum zaten. Yok kanki, tekli açmıyorum. yüzde yüz doldu kanki. Hmm, bakalım ne verecek. Maskara mı? Ah, boya verdi kanki. Kötü şans. İnşallah bakalım. Devam ediyorum. Yapma ya. Ver işte şu maskarayı be arkadaş.
Bunu Mehmet için açayım bakayım, belki verir. Bakalım. Göreceğim şimdi kanki, bakalım. Bir materyal verdi, güzel. <laughs> Tamam. Şimdi Cihan için açalım bakalım ne verecek bize. Yok kanki. Bence en güzeli Enes'in ya. Bence Enes bu işi halleder gibime geliyor. Bakalım. <laughs> Enes. Her zamanki gibi Enes'in şansı. Her zamanki gibi tabi arkadaşlar. Enes'in. Değişmiyor hiç. Kırmızı burun verdi. Güzel yine. <laughs> Hadi maskara ya. Ver artık bence maskarayı ya. Bu kadar uğraştırmak da ne bileyim arkadaşım ya. Bence bir maskara atmalısın yani. Bence bunu bizim bizim o sekiz K var kanki şu an. Ee, bakalım. Şans bizden yana olmuyor ya. Vermiyor yani, anlamadım, değişik bir şey. Açıyoruz ama yok yani. Şans yok bende arkadaş. Bak yine kırmızı. Kanki, kanki M yediden açmayayım ya. Bir materyal veriyor. Burada hiç çoktan maskara çıktım, üç materyal düşünürsen. Kanki maskara daha mantıklı bence ya. Hem üç tane verme şansı var. Aynı şey yani. Doldurdum kanki de. Yok ya, bizde şans yok gençler. Boya verdi. Her zamanki gibi. Yani ben anlamıyorum ki P U B G bizden ne istiyor? Bu kadar U C yatırıyoruz. on beş K U C yatırmışız. Daha çok bir şeyler istiyor yani. Ben M dördü beşlerim diye düşünüyordum buzu. Şöyle bir çıkalım bakalım ya. Şansımızı şurada atölyede bir açalım bakalım, bir buzumuzu bir geliştirelim bakalım. Belki görür verir. dokuz materyalim olmuş. Güzel. Seviye M dört sıfır benim işte buz. Bakalım şimdi ka-, e, dört seviye yapabiliyorum. Bir tane şey verirse eğer, maskara verirse beşleyeceğim.
Yok kanki, üç tane malzeme verdi işte ya. Buradan çıkarmadım hiç. Yani bir tane şu an bir maskara vermesi lazım ama işte şans bizden yana olmuyor, hiçbir zaman vermiyor. Ben de bilmiyorum ne yapacağım. Başka bir şey mi? Şu premium klasik sandık mı açsak acaba ya? Belki verir. U M P verdi. <laughs> Klasik sandıktan. Bakalım şimdi verir belki ya. Bir aç kapı yaptık ya, belki artık görür P U B G yetkilileri. Evet gördü. <laughs> Evet şu an gördü. Hiçbir şey vermedi. Hadi maskarayı ver. İşte maskara verdi kanki. Çok güzel. Yüzlükte maskara verdi. üç materyale. Çok iyi yani. Ya bir tane dört oldu, beş olacak kanki. beş için uğraşıyorum şu an. Kutu doldu işte kankim. Şimdi ikinci kutuyu açmaya çalışıyorum ama şu maskara setini verse güzel olur aslında ya. Bu kadar U C harcamışız bence. Yani P U B G yetkilileri bunları vermeleri lazım bence artık. Yani on beş K U C harcadık yani on beş, on beş sekiz yüz. Ellemeyeceğim. Bakalım bu sefer geç yapmayacağım. Verecek mi? Sırt çantası verdi. Maskaranın sırt çantası verdi. Güzel. Hadi bakalım. Maskara vermesi lazım ya bence bir. M dört maskaramız var. İlk vi-, ilk videomuza münasir. Bir maskara verse iyi olur aslında. Dur kanki bakayım kaç U C kaldığına. Kanki üç bin dört yüz U C'miz kalmış. Yani iki defa aynen bir maskara garanti atması lazım. Atar mı acaba? Ya ben şanssızım ya bu konuda var ya. Keşke şöyle bir <laughs> şey yapsaydım iyi olurdu. Aynen. Büyük ihtimal. <laughs> Neyse bakalım. Şans. Belki şimdi verir. Kanki o ilk onludan belliydi vermeyeceği zaten ya. İki tane bir anda materyal verince yani artık öyle dediler. Bir oyunu kapat aç mı yapayım? Yok ya kanki. Onlar batıl inanç yani onlar. Yok kanki ya. Bence şans sıfırlamıyor gibi. Geldim geldim. Şimdi kanki ilk onlu dolmuştu benim şimdi. Maskara verir mi? Ne diyorsunuz? Bakalım. Ne verdi? Göremedim ama şu an. Ne verdiğini göremedim.
Boya verdi herhalde yine. Açtım kanki, gözükmedi ne verdiğini anlamadım yani bir anda. Bir, bir tane malzeme la- bir tane malzememiz lazım ya. Yok, vermemiş kanki. Silah olarak vermemiş yani. Şeyde boya vermiş. Boya vermiş yani kanki. Bir tane lazım şu an. Beşe bir tane lazım kanki. Bakalım inşallah çıkarabiliriz ya. Yeniden bir deneyelim bakalım. Bakalım ya, bir materyal versin hiç yoktan. Geçli onlu yaptım ama. Yok kanki, bizde şans yok ya. Gerçekten. Yani bence bu bizim ailemiz için önemli bir şey. Biz bir ailemiz için basalım ne çıkacak. Geç de yapmayacağım. Bakalım ne verecek. Bir maskara verirse çok iyi olur ya. Yine kırmızı burun verdi yine. Hiç yani artık milyon tane oldu herhalde. Takipçilerime veririm herhalde artık bunları gönderirim yani. Yani anlamadım. Bir maskara setini istiyordum ama olmadı arkadaşlar. İşte ne yapalım biz de. Şans. Sağlık olsun yani. Yapacak bir şey yok. Motor verdi. Motoru verdi. Çok iyi. Maskaranın bir maskara verse iyi olur aslında da. Yine maalesef vermedi. Çok güzel olacak çıksa bir de işte. Geç yapalım bakalım ne verecek. Bir malzeme ver bari. Yine vermedi. Yok arkadaşım, bizde şans yok ya. Bu gerçekten anlamadım yani. Son onlumuz. İnşallah bu sefer verir. Hiç yoktan bir malzeme verse beşleriz ya. M dört, M dördü beşleriz yani en kötü. Sandık doluyor işte. İnşallah verir bakalım bir ya. Aynen, bir şansımız var bakalım. Yok ya. Bizde şans yok kanki gerçekten. Yok, vermedi ya. yüzde seksen üçte kaldı kanki. iki yüz U C kaldı. Yani beş yüz kırk U C daha lazım. Yani bakalım ilerleyen videolarda yapar. Bakalım çıkacak mı? Ulan en kötü bir tane materyal verse. Bak stres oldum ha. En kötü bir tane materyal verse. Ah be, materyal ver. beş seviye oldu. Ailemize hayırlı uğurlu olsun. Hiç yoktan bir tanesini yapabildik kanki ya. Yani gönül isterdi ki hepsini olsun ama anlamadım ben de. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Desteklemek için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.